Kıymetli misafirlerimiz, yeniden hoş geldiniz. Konferansımız hız kesmeden devam ediyor ve şimdi de sunumlarını gerçekleştirmek üzere Sayın Serkan Gencel'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Yapay zekayı kullanmayı becerebilen şirketler, yapay zekayı kullanamayan şirketlere göre rekabette bir adım ileride olacaklar. Yapay zekayı şirketleri için kullanabilenler, doğru bir şekilde kullanabilenler, yapay zekayı kullanamayan kurumlara göre bir adım ileride olacaklar. Bu, Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang'un cümleleri. Nokia olarak önümüzdeki dönemi şöyle düşünüyoruz. Önümüzdeki dönemde şirketler, kurumlar, organizasyonlar yapay zeka ile, yapay zekayı kullanarak bir adım öne geçmek için yarışa geçecekler, yarışa girecekler. Çünkü yapay zeka kurumları rekabette bir adım daha öne götürecek. Önümüzdeki dönemde daha fazla use case, daha fazla bunu nasıl monetize edebiliriz, buradan daha çok nasıl paza, para kazanabilirizin soruları cevaplanacak. İsmim Serkan Gencel, Nokia'da I P, e, teknolojilerinde danışman mühendis olarak çalışıyorum. Bugünkü session'da sizlere peki veri merkezleri neden dağıtık olmalı? Dağıtık veri merkezlerinin amacı nedir? Bir organizasyon, bir ülke dağıtık veri merkezi yaparken bunu neden yapar? Bu soruları cevaplayacağız. Dört ana başlıkta toplamaya çalıştım. Önce bir dünya hayal edeceğiz. Use case'lere bakacağız. Genel ama gerçekten gelecek olan use case'ler bunlar. Kağıt üzerinde değil, birçok yerde implemente edilmiş use case'ler. Daha sonra hep beraber çok net bir soru soracağız. Bu sorunun cevabına göre bu veri merkezlerinin lokasyonunu belirleyeceğiz. Veri merkezleri dışarıda mı olmalı? Veri, veri merkezleri ülke içerisinde mi olmalı? Yoksa veri merkezleri giydiğimiz bir gözlükte, kullandığımız cep telefonunda mı olmalı? Bunun cevabını vereceğiz. En kritik sorulardan bir tanesi o. Veri merkezinin lokasyonuna karar vermek ve bunun için sormamız gereken sorular var.
Daha sonra teknolojilere değineceğiz. Veri merkezlerinin, özellikle yapay zeka veri merkezlerini gerçekleştirebilmek için fundamental, gerçekten ayakları yere basan teknolojiler neler? Bunlara bakacağız. En son toplayıp sorularınızı alacağım. Herkesin bildiği ilk use case otonom araçlar. Fortune Business'ın analizine göre iki bin otuz yılında bu market bir nokta dokuz trilyon dolara ulaşacak. Belki bundan beş sene önce bu use case'i konuşurken bu kadar ayaklara basan bir, ayakları yere basan bir use case değildi. Ama bundan bir ay önce robotaksiler, Elon Musk'ın robotaksileri New York City'de testlere başladılar. İstesek de istemesek de bütün dünyaya yayılacak olan use case'lerden bir tanesi otonom araçlar. Yine aynı şekilde Mordor Intelligence'ın raporuna göre iki bin yirmi beşten iki bin otuza kadar yüzde yirmi yedilik bir büyümeyle ilerleyecek bu otonom araçlar. Peki bu bize ne kazandıracak? Daha güvenli sürüş, sürüş sırasında zamanımızı daha efektif kullanma, belki trafik problemimizi çözecek. İkinci use case, bu da ütopik gelebilir ama Temmuz iki bin yirmi beşte, yani bu senenin iki bin yirmi beş Temmuz'unda Amerika'daki John Hopkins Üniversitesi bir hayvan vücudunda insan etkisi olmadan sadece bazı noktalarda ses komutlarıyla sadece bir makinanın operasyon, ameliyat yaptığını ispatladı. Belki çok ütopik geliyor olabilir ama yavaş yavaş şöyle bir dünya hayal ediyoruz. Bundan on sene sonra nereye ameliyat oldunuz? İşte Z yüz beş robotuna, işte B, B C üç yüz beş gibi kodlarla ameliyat olduğumuz robotun modelini söylemeye başlayacağız. Yine alışık olduğumuz use case'lerden bir tanesi akıllı fabrikalar. Yine aynı şekilde Deloitte'un analizine göre içerisine yapay zeka ve I O T katılmış fabrikalar yüzde yirmi ila yüzde otuz oranında verim kazanıyor.
Yine aynı şekilde iki bin otuz yılında iki yüz yetmiş iki milyar dolarlık bir markete ulaşması bekleniyor. Artık bunun bize kazandırdıkları OPEX costlarını düşürmek, daha efektif bir manufacturing, daha efektif bir üretim kanalı gibi birçok bize katkısı var. Şimdi bütün bu use, tabii bunun dışında daha birçok use case var. Ama en bilindik, gerçekten ayakları yere basan use case'lerden bazıları bunlar. Peki gerçekten cevaplamamız gereken soru ne? Bütün bu yapay zeka ile olan iletişimde yapay zeka veri merkezleri nerede olacak? Burada farenin de dediği gibi ne yemek istediğimizle alakalı. Yani use case'iniz ne? Hangi use case'i realize etmek istiyorsunuz? Bunlarla alakalı. Dolayısıyla yapay zeka veri merkezlerini birçok noktaya konumlandırabilirsiniz. Ama use case'inizin isterlerini çok iyi anlamanız gerekiyor. Bakın buradaki grafikte dikey sütunda gecikme bilgileri var. En üstte bir milisaniye, on milisaniye, yüz milisaniye ve bir saniye. Yatay çizgide bu uygulamanın istediği bandwidth miktarı var. Grafikte sağ üst tarafa doğru gittiğinizde gereksinim olarak en katı gereksinimli uygulamaları görüyorsunuz. Augmented reality, virtual reality veya otonom araçlar hem bandwidth olarak hem de latency olarak en katı isterlere sahip use case'ler. Sol alt tarafa gittiğinizde daha rahat, daha kolay gerçeklenebilir gereksinimler var. Dolayısıyla tam olarak yapay zeka ile ne yapmak istediğiniz sizin yapay zeka veri merkezlerine olan iletişiminizi ve yapay zeka veri merkezlerini nerede kuracağınızı etkileyecek. Peki başka neler? Sadece latency mi? Sadece gecikme ihtiyaçları mı bize bu lokasyonu belirleyecek? Hayır, değil. Dünyada konuştuğumuz birçok müşteriyle bazı endişeler var. Yapay zeka veri merkezleriyle müşterilerin iletişimi arasında e, bazı endişeler var. Bunlar da sizin yapay zeka veri merkezlerinin nerede olacağına dikte edecek konular.
Yine McKinsey'nin raporuna göre yüzde altmış ila yüzde yetmiş yapay zeka iletişimleri real time olmaya başlayacak. Bugün siz ChatGPT ile belki bir e-mail hazırlamayı, belki bir resim generate etmeyi, belki bir dokümanı İngilizceden Türkçe'ye translate etmeyi çok rahat yapabiliyorsunuz. Ama ChatGPT'nin size verdiği cevabın beş saniyede mi geliyor olduğu, on saniyede mi geliyor olduğu veya yirmi saniyede mi geliyor olduğu sizin umrunuzda değil. Çünkü sizin iletişiminiz real time ihtiyaçlarınız için değil. Ama öyle bir dünyaya gidiyoruz ki artık makinalar yapay zeka ile konuşmaya başlayacaklar ve orada yapay zekanın makineye cevabının gecikmesi çok önemli bir hal alacak. Dolayısıyla McKinsey yüzde altmış ile yüzde yetmiş olan bütün bu yapay zeka iletişimini real time olacağını iki bin otuz yılında öngörüyor. Bunun dışında neler var? Data sovereignty. Data sovereignty de şu demek oluyor. Bugün her ülke veya her ülke birliği, mesela Avrupa Birliği'nden örnek verebiliriz. Datamız ülkemizde kalsın moduyla yola çıkıyorlar. Benim datam benim ülkemde kalmalı. Çünkü bu data benim hassas datam. Data setlerim benim hassas datam. Bu şirketin bir verisi olabilir. Stratejik bir ülkenin datası olabilir. Dolayısıyla bu datanın ülke içerisinde işleniyor olmasına biz bu terminolojide data sovereignty diyoruz. Dolayısıyla bu da sizin için önemli. Kalkıp da çok kritik bazı dataları cloud'daki yapay zeka modellerine göndermiyoruz. Dolayısıyla bu da yapay zeka veri merkezlerini ülkenin içerisine çekmek için yeterli bir neden. Bandwidth efficiency de aynı şekilde. Bugün yapay zeka ile sadece ve sadece text cevaplar almıyorsunuz. Yapay zekaya bir video yarattırabiliyorsunuz. Yapay zekaya çok high definition bir resim ürettirebiliyorsunuz. Veya gerçekten çok fazla bandwidth tüketecek, çok fazla data tüketecek bir yapay zeka cevabıyla karşılaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu cevabın size Amerika'daki bir cloud'dan gelmesiyle ülkenizdeki bir data center'dan gelmesi arasında çok büyük bir fark var. Datanın taşınma maliyeti. Dolayısıyla veri merkezlerinin Türkiye'de olması bur-, bu, burada önemli.
Peki nerelerde olabilir bu veri merkezleri? Az önce söylediğim gibi üç noktaya ayırabiliriz. Giydiğiniz gadgetlarda olabilir, gözlüklerinizde olabilir, cep telefonunuzda olabilir, akıllı saatinizde olabilir. Başka nerelerde olabilir? Bölgenizde olabilir, ülkenizde olabilir. Başka nerelerde olabilir? Cloud'da olabilir. Yani merkezi, dünya üzerinde merkezi birkaç yerde olabilir. Bunları birazdan avantajlarını, dezavantajlarına bakacağız. Burada eğer yapay zeka modeli, yani sorguladığınız yapay zeka modeli, üzerinize taktığınız gadgetlarda ise avantajları, dezavantajları neler? Ülkenizde yakın bir yerde ise, yüz kilometrelik bir yerde ise biz ki bunlara Edge Data Center diyoruz. Avantajları, dezavantajları neler? Veya merkezi bir yerde ise, ülke dışında başka bir yerde ise avantajları, dezavantajları neler? Burada baktığınız zaman use case'ler kısıtlı. Eğer üzerinize giydiğiniz cep telefonunuzda, gözlüğünüzde bu yapay zekayı proses eden, bu datayı proses eden bir model varsa, ilk soru işareti, bu modeller genelde çok küçük modeller oluyor. Çünkü bu cihazların bellekleri çok kısıtlı. Öyle bir yapay zeka modeli bulmalısınız ki onun belleğine sığmalı. Yapay zekanın size'ı, büyüklüğü küçükse use case sayısı az oluyor. Yapacağınız iş az oluyor. Yapacağınız fayda, alacağınız fayda az oluyor. Evet, latency'si çok düşük çünkü anında datanın geldiği yerde proses ediyor ama yapay zeka modeli çok küçük bir model. Ve de bugün de konuştuk, dün de konuşmuştuk, enerji. Yapay zekayı her kullandığınızda bir enerji sarfiyatı var. Dolayısıyla bu arkadaşların, bu cihazların bir battery lifetime, yani pil ömrü burada kritik önem arz ediyor. Aynı şekilde data center'lar uzaklaştıkça da başka problemler çıkıyor. Bu sefer high latency, delay gecikiyor ve e, trafiği taşıma maliyetiniz artıyor. Dolayısıyla Edge Data Center'lar tam bunların arasında ülke içerisinde, bölge içerisinde konumlandırabileceğimiz aslında veri merkezleri anlamına geliyor.
Peki bunu yapabilecek teknolojiler neler? Çok temel. Ee, bulunduğum konum gereği size enerjiden bahsetmeyeceğim. Size cooling sistemlerinden bahsetmeyeceğim. Size ee, white space'ten bahsetmeyeceğim. E, klimalardan bahsetmeyeceğim. Ama teknoloji olarak bu yapay zekaları yapabilmemiz için çok belli başlı temel pillar'lara ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi olmazsa olmaz fiber. Bugün e, en fazla datayı en az gecikmeyle taşıyabile- taşıyabileceğimiz ortam fiber. Bunun üzerinde başka bir ortam yok. Dolayısıyla biz ne kadar çok fiberi her tarafa yayarsak o kadar fazla altyapımızı hazır etmiş olacağız. İkinci konu beş G. beş G neden önemli? Sadece şunu söyleyeceğim. beş G'yi dört G'den ayıran üç temel unsur var. Bunlardan bir tanesi radyo interface'i. Yani sizin cep telefonunuzla baz istasyonu arasındaki iletişim dört G iletişiminden çok daha hızlı. Hızlıdan kastım az gecikmeli. İki, beş G baz istasyonunun kapasitesi, yani bandwidth kapasitesi dört G baz istasyonuna göre çok daha yüksek. Üçüncüsü, çok daha fazla insan cep telefonu veyahut da I O T dediğimiz sensörler veya başka gadgetlar baz istasyonuna bağlanabiliyor. Bu üç temel unsur aslında beş G'yi beş G yapan e, unsurlar. Bir de yapay zeka veri merkezleri. Bugün de konuşuldu. Yapay zeka veri merkezlerini tasarlarken geleneksel veri merkezlerine göre çok farklı noktalardayız. Ee, jargonumuza giren bazı terimler var. Kısaca onları özetleyeyim. Bir defa yapay, yapay zeka veri merkezlerinde yapay zekayı kullanılabilir hale getirmeniz için yapay zekayı eğitmeniz gerekiyor. Bu yapay zekanın eğitme fazı. Daha sonra eğitilen yapay zekayı alıp onu kullanılabilir bir yere göndermeniz gerekiyor. Kullanılır bir yere kullan, e, deploy etmeniz gerekiyor. Buna da yapay zekanın inference fazı, yani kullanma fazı diyoruz. Bugün siz ChatGPT ile veya Gemini'ye bir soru sorduğunuzda bir cevap alabiliyorsanız, o modeller artık train edilmiş ve kullanıma hazır modeller olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla yapay zeka dediğimiz zaman aslında ilk sorulacak soru training'den mi bahsediyoruz, kullanımından mı bahsediyoruz?
Ve bunun dışında birçok terminoloji girmeye başladı. G P U'lar girmeye başladı. Bu G P U'ların arasındaki iletişim girmeye başladı ve birçok noktayı burada konuşuyoruz. Peki bu gecikmeyi sağlayan hangi unsurlar var? A noktasından B noktasına giderken bu gecikme nerelerde aslında geliyor? Nerelerden bu gecikmeyi biz yaşıyoruz? Önce her aktif cihazın bir gecikmesi vardır. Yani bir paket A noktasından bir paket bir router'ın veya bir switch'in A portundan girip B portundan çıkıyorsa biz buna switching latency diyoruz. Bunun bir latency'si var, bunun bir delay'i var. İki, eğer kuyrukta paket bekliyorsa bu ekstra bir size e, latency olarak geri dönüyor, gecikme olarak geri dönüyor. Üç, paketi yani datayı siz gönderirken bir gig interface'inden mi dışarı çıkıyorsunuz? on gig interface'inden mi dışarı çıkıyorsunuz? yüz gig interface'inden mi dışarı çıkıyorsunuz? Yoksa dört yüz gig, sekiz yüz gig interface'inden mi dışarı çıkıyorsunuz? Interface'in hızı yükseldikçe paketin serialize olma delay'i düşüyor. Bir sekiz yüz gig interface'inden paketi çıkarmakla bir gig interface'inden paketi çıkarmak arasında latency farkı var. Bir de bütün bunların üzerine fizik, ışığın fiber içerisinde gitme hızı. Her yüz kilometre gittiğinizde bir milisaniyelik gecikme yaratıyorsunuz. A noktasından B noktası eğer yüz kilometre ise bu paketin gidip geri gelmesi bir milisaniye. Dolayısıyla o yüzden eğer latency veya gecikme gecikme hassas bir uygulamanız varsa siz data center'ını kullanıcıya yaklaştırıyorsunuz. Az önce beş G'den bahsettim. Dediğim gibi üç ana temeli var bunun. beş G low latency, high throughput ve daha fazla kullanıcı anlamına geliyor bizim için. E bunların hepsi de yapay zekanın istediği şeyler. Dolayısıyla beş G'de aslında altyapıda olması gereken teknolojilerden bir tanesi. Az önce anlattığım konu, yapay zeka denildiğinde ilk aklımıza gelmesi gereken konu, biz bu yapay zeka modelinin e, traininginden mi bahsediyoruz? Yani bugün baktığınız zaman dünya haritasına yapay zeka modeli build eden veya da yapay zeka modelini e, train eden iki domine ülke var. Birisi Amerika, birisi Çin. Bu ülkelerin geliştirdiği yapay zeka model sayısı yüzlerden daha fazla. Genel yapay zeka modelleri, sektörel yapay zeka modelleri, hastaneler için yapay zeka modelleri, e-ticaret firmaları için yapay zeka modelleri, otonom araçlar için yapay zeka modelleri, her yapay zeka modeli her iş için kullanılamıyor. Siz yapay zeka modelini yaratırken onu belli sektörler için fine tune ediyorsunuz. Belli sektörlerin datalarıyla o modeli daha fazla yoğuruyorsunuz ki size daha uygun ve daha anlamlı sonuçlar verebilsin. Bütün mevzu aslında Nokia olarak biz bu işin neresindeyiz? Biz bu işin network tarafındayız. Yani biz yapay zeka veri merkezlerinde G P U'ları birbirine bağlayan ve bu connectivity'yi sağlayan yerdeyiz. Peki bu neden önemli? Yani sadece bir network'le bu iş olmuyor mu? Olmuyor. Burası çok kritik. Çünkü bir yapay zeka modelini tek bir G P U'ya sığdıramıyorsunuz. Sığdırsanız bile o modeli train etmeniz için milyonlarca saat harcamanız gerekiyor. Dolayısıyla o model binlerce G P U'ya bölünüyor. Bir modeli alıyorsunuz, bin parçaya bölüyorsunuz ve o her bir parçasını tek bir G P U'ya assign ediyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Bu G P U'ların hepsinin ortak çalışıp komünike olması lazım. Bunun için de network'e ihtiyaç var. Dolayısıyla o G P U'lar her iki üç saatte bir sync oluyorlar. Eğer ilk sync noktasından sonra ikinci sync noktasına gelirken network'ünüzde bir paket kaybı veya gecikme olursa geri bir önceki sync noktasına dönmek zorundalar. Peki dönsün, ne olacak diyebilirsiniz. Bu G P U'ların maliyetlerine ve enerji harcama miktarlarına bakacak olursanız hiç kimsenin bir G P U network'ünü üç saat ekstra fazla çalıştırma tahammülü yok. Sizin network'ünüzdeki paket kaybından dolayı kimse bu G P U factory'sini, G P U fabriğini daha fazla çalıştırmaz. Çünkü inanılmaz bir, e, maliyet.
Dolayısıyla lossless Ethernet dediğimiz, işte e, U E C dediğimiz Ultra Ethernet Consortium bunu şuraya doğru çekmeye çalışıyor. Acaba Ethernet'i nasıl modifiye ederiz de Ethernet paket kaybına yol açmaz? Dolayısıyla bu training fazı gerçekten gereksinimlerin çok katı olduğu bir faz. Inference fazı, eğer bir modeliniz tamamlanıp train olduktan sonra artık onu kullanıcılarınıza açabilirsiniz. Burası birazcık daha relax, birazcık daha soft requirement'ların olduğu yer. Dolayısıyla burasını birazcık daha e, kolay geçebiliyoruz. Dört ana noktası var bu işin. E, onları da hızlıca geçeyim. E, tabii birçok e, müşteriyle konuşuyoruz. E, kendi datam kendi ülkemde kalsın mottosu her geçen gün birazcık daha artıyor. Özellikle bu deglobalizasyon mevzusu. Herkes kendi, her ülke stratejik olarak kendi yapay zeka modelini yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz bunları yaparken gördüğümüz dört ana nokta var. Bunlardan bir tanesi e, bu sabah da konuşuldu. E, bir server içerisinde tek bir G P U olmuyor. Bir server içerisinde genelde de facto dört tane olabilir veya sekiz tane G P U olabilir. Ve bu G P U'lar server içerisinde eğer birinci G P U sekizinci G P U ile konuşmak isterse sizin network'e ihtiyacınız yok. Neden? Çünkü bu G P U'ların kendi içerisinde bir, bir terabit seviyesinde linkleri var. Terabit seviyesinde linkleri var. Yani her bir G P U server içerisinde terabit seviyesinde birbirine bağlı. Ama bir yapay zekayı anlamlı bir büyüklükte yapay zekayı train edebilmek için sekiz G P U çok az. Sizin daha fazla server'a, daha fazla G P U'ya ihtiyacınız var. Serverlar arası G P U'larda switch'ler devreye giriyor. Orada hep rail, e, leaf spine switch'leri konuşuyoruz. Geleneksel data center'larda hep leaf switch'ler veyahut da spine switch'ler vardır. Burada jargon birazcık daha değişiyor. Biz bunlara rail switch'leri demeye başladık. Aslında bunlar sizin bildiğiniz leaf switch'ler. Oradaki optimizasyon ne? Eğer server'ın dışına çıkacaksa data en azından bir hopta gitsin. Bunu optimize etmeye çalışıyoruz. Tek bir hopta ikinci server'a gidebilmeli. Çünkü latency çok kritik.
Eğer tabii ki de rail optimized bir network'te yapabileceğiniz G P U sayısı da belli. Bu sefer spine switch'lere ihtiyacınız var. Bu G P U setiyle diğer G P U setini konuşturmanız için bu sefer daha üst katmanda spine'a ihtiyacınız var. Onun için de çok iyi bir load balance ihtiyacınız var. Çünkü G P U trafiklerine baktığınız zaman geleneksel trafiklere göre çok farklı. Tek bir G P U'nun tek bir G P U'nun eee dört yüz gigabit per second'e kadar burst trafik attığını biliyoruz. Dolayısıyla genelde bu e, az sayıda flow ve çok yüksek miktarda trafik networkçülerin sevmediği şeydir. Çünkü load balance yapamazlar. Dolayısıyla bu load balance konusunda bazı gelişmeler var ve az önce e, bahsettiğim konu, kesinlikle ve kesinlikle fabriğinizin içerisinde bir congestion, bir tıkanıklık olmaması gerekiyor. Çünkü tıkanıklık demek paket kaybı demektir. Paket kaybı demek G P U'ların bir önceki checkpoint'ine gitmesi demektir. Bu da size üç saatlik enerji ve maliyet anlamına gelir. Dolayısıyla low latency, düşük gecikme ve paket kayıpsız bir network'e ihtiyacınız var. Sonuç olarak eee, bu şekilde tamamlayayım. Eğer e, yapay zeka veri merkezleri için bir network kuracaksak, bunun kesinlikle düşük gecikmeli, yüksek kapasiteli, yedekliliği olan ve bugün değinmedim ama e, security. Çünkü yapay zeka ile paylaşılan data özel datalardır. Kurumların veya kişilerin özel datalarıdır. Bunların quantum safe bir şekilde encrypt edilerek paylaşılması gerekiyor. Ee, sanırım zamanımız da bitti. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ee, sağ olun.